Evet arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Merhaba diyorum. Ve şimdi bugün gene aynı kümesimizden, kümesimizden görüntüler alacağız arkadaşlar hayırlısıyla. Bugün biraz erken açmadık. Biraz yerler yaşadı. Kırağa düşmüş de yerler, şeyler. Ve hayvanlarımız özgürlüğüne kavuşuyor böylelikle. Bugün bize e, muhabir arkadaşımız Berat Furkan yardım olacak konularla ilgili. Elinden geldiği kadar görsel olarak da hayvanları işte böyle çıkarıyor ediyor. Yapıyor. Yemlerine bak Berat bir. Hepsi çıktı şu an. Hepsi dışarıda. Arkadaşlar bunlar yeni denizliler. İkisi, üçü bunlar. Üçü bu denizli. Hangisi horoz bilemiyoruz daha hala. Ben kırmızı horoz diyorum bir tek. Bunlar ikisine de ferik tavuk diyorum ikisine. Hayırlısı bağlım. Ali Bey Yıldızhan'dan aldık bunların e, soylarını. Kıymetli dostlar, bilginiz olsun şimdi burada da. Değerli izleyiciler, değerli takipçilerim. Böyle ben soğan kabuklarını araya vermiyorum arkadaşlar. Soğanları tüm soğanları böyle soyulmuş soğanları hiçbir zaman böyle atıyorum. Hayvanlar seviyor böyle ceviz kırıntıları. İçinde böyle getiriyorum bazı yerlerden. Böyle hayırlısı her şeyin. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Arkadaşlar bugün bugünkü değineceğim konular, kışa girerken hayvanlarınızda biraz temizlik yapın. Yeterli oluyor. Temizlik yapmazsanız böyle zor oluyor biliyorsunuz. Arkadaşlar böyle ekmek atanlar falan oluyor. Ben de bunları böyle atıyorum. Hayvanlar yesin diye. Evet, buradaki Hint horozumuz, öbür böyle bir siyah tavuğumuz vardı çalınanın. Çalındı o tabi. Onun iki siyah kızı burada. Bu da horozu burada. Bunlar üç kardeşler. Öbür horoz. Buradaki şu kör tavuktan olma. O horozla bunun kızı, sarı ferik kızı. Onlar kardeş o horozla ikisi. Ee, o ilerideki tavuktan olma arkadaşlar onlar. Bu da bizim kırk beş gündür yürüyemeyen denizlimiz. Berat Furkan buna gelip gittikçe arkadaşlar, Berat Furkan buna hep e, su, ayaklarına su, soğuk su uygulaması, masajları yaparaktan yürütmeyi denedi. Ondan sonra ben de biraz yem takviyesi yaptım bunu hayvana. Ve bayağı yani hiç yürüyemeyen bir hayvan, yerinden kalkamayan bir hayvan. Şu an nereden baksanız epey gidiyor. Yürüyebiliyor artık.
Yakında da ötmeye başlayacak. Tüye girmiş kendisi. Tüy değişimini değiştiriyor. Evet, bir köpek saldırısından sonra da bu hayvanımız tek gözünü kaybetti maalesef. Köpek kafasından tutmuş ve tek gözüne dişlemiş. Tek gözü kör. Burada da bu beyazlarımız da, onlar da tüylerini diziyor. Beyaz tavuklarımız. Arkadaşlar buraya da ben bir iyi dağcı dikmiştim. Hiçbir tutmaz dediler. Ben de tutar mutar dedim arkadaşlar çoğunu. Yani bu iyi ağacı da böyle çap tuttu. Çap tutmasından da sorun değil. Ben bunun gövdesini bahar ağzı yere tüm gömeceğim. O yukarı olan dallarını yukarı koyacağım ve yukarı öylece fışkırsın yapacağım, öyle bir öyle bir şeysine geçeceğim böyle. Evet arkadaşlar, bu Hint horozlarımız dediğim bu anası burada bunun. Evet, orada da evet taşın üzerinde, yüksek taşın üzerinde, evet tam iki siyahın arasında. Ee, bu tavuktan bu, bu ve öbür buradaki uzaktaki ferik, uzaktaki duran ferik. İkisi bunlar bu tavuktan. Bu horoz ve o çıktı. Bunların ayaklarında bir ağrı var bu horozların ikisinin. Dövüştüler de bunlar tek sadece bir. Şu an ikisi de birbirine yaklaşmıyor. İkisi de birbirinden şey diyor ama bu siyah yeni ötmeye başladı. Siyah horozumuz. Bu kırmızı olan yavrumuz da ötmüyor daha hala. Bunlar soylar tüm Hint soylu bunlar. Kökenleri Hint kökeni. Hintlerimizin. Yani hiçbir aksilik yok. Soylarında kırılma, çekilme hiçbir zaman olmamıştır. Bunların bayağı kanları derin arkadaşlar. Kim ne derse desin. Biz biliyoruz. El ve ayakların sistemlerini, gaga sistemlerini, nasıl boğuştuğunu, nasıl ettiğini dövüşlerde. Bunları dövüştüre dövüştüre biz. Ya ringde benim horozum dövmüş. Ringde onun dövmüş. Biz onlara bakmıyoruz arkadaşlar. Bizim kümesimizde horozumuzun kalitesini çıkaran tavuk ve soylarını birleştire birleştire bulduğumuz on yıllığın serüveni var arkadaşlar burada. on yıllığın serüveninin sonucunda ulaştığımız neticeler bunlar. Ben keser yerim, kimseye vermiyorum arkadaşlar. Benim tavuklarımda. Kesiyorum, yiyorum, vermiyorum. Evet. Annesinin aynısı bakın. Eski videolarımda görmüşsünüz. Annesinin aynısı bu siyah ferikler bakın. Bunlar bu senekisi daha. Bunlar dokuz aylık, dokuz aylık ve olmadı. dokuz aylık on aylık arasında. Yani hayvanlar Tüyünü dizdi güzelce. Bunlar şurada bahar, bahar ağızlarında yumurtaya gelirler, böyle yumurtayı yaparlar ve hemen kuluçka olurlar yani. Rahat da nereden baksan on iki tane yumurta alırlar bunların altları. Anneleri gibi. Horozumuz daha uzayacak. Bakın ayağında bir dövüşten sonra bir aksaklık kaldı, geçmedi. Ben biraz bunları kapalı tuttum. Biraz iyileştir ama gene biraz daha kapalı tuttum. Bu ayak ağrısı ilk dövüşlerinde, küçükken dövüştüklerinde mutlaka büyüdüklerinde de bu ağrıyı hissediyorlar arkadaşlar. Hayvanlarınız elinizden geldiği kadar horozlarınızı on iki aylıktan önce dövüştürmeyiniz. Ve bu an-, annesi işte bakın o siyah, şey, kırmızı horozun bu su içen sarı ferikle bu annesi bu. Annesi sarı bu. Öbür ferik de kızı bu tavuğun. Horoz da burada. Evet. Horoz da burada, evet, görüyorsunuz. Kıymetli dostlar. Bu beyazlarım da güzel bakın. Bunlar da Bresse ırkı biliyorsunuz. Daha önceden takip ediyorsanız. Bresse'mizden evet gördüğünüz gibi bakın ayakları ve düzeldi. Ne kadar düzeldiyse horoz yani artık yani kafa tutmaya geliyor hepsine. Yani artık gücünü toparlıyor. Daha gücünü iyice toparlayacak. Ve gücünü en iyi şekilde toparladıktan sonra da belki hiç kaçmayacak bu hayvanlar. Şu an kaçabilir yani kendisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün hava biraz rüzgarlı. Sesimde bir aksaklık olabilir ama elimden geldiği kadar iyi çekmeye çalışıyorum. Ee, üç ayağımızı kurmadık bugün. Üç ayak şeyimizi kurmadık. Telefonu sabitlemedik hiç. Telefonu sabitleyip alıp alıp başka bir yere götürmeyi denemedik. Bugün e, el çekimini ben yapıyorum. Muhabirliğini Berat yapacaktı bugün ama Berat kümes içine gitti. Kümes içinde bir sunum yapacağım yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu otların rüzgarına kadar havanın şeyli olduğunu, rüzgarlı olduğunu belli ediyor. Bu bizim Adanalı Yıldırım'ın oğullarından olma. Yıldırım'ın horozunu eşleştirmesi sonucunda yani elimizde büyük kanların birikimlerinden olan horozlar bunlar arkadaşlar. Ringleri parçalayan, ringlerden gelen soylar da var içinde ve o soyların sonucunda e, tüm Adana ırkı arkadaşlar. Bunların e, kanı tüm Adana ırkı, hiç değiştirmedim ben. Aynı devam ediyorum. Evet, bu da Denizli'miz, görüyorsunuz. Ali Bey Yıldızhan selamlar diyoruz size. Bakın evet o Ferik oldu. Ee, kıymetli dostlar. Bunların hiçbiri o, evet o horoz arkadakisi, bu öndekisi bak su içen Ferik. Arkadaşlar bu, bu ikisi Ferik. Bu kırmızı olan horoz sırtı.
Evet, gördüğünüz gibi horoz yani boyu yüksek olacak. Çünkü boy atmaya başladı horoz. Çünkü tavuklar güzel olacak. Bunlar ilk, e, horoz fıstık ibik. Öbür siyah ferik de fıstık ibik. Ama öbürü düz balta ibik olacak. Soyları denizli soyu arkadaşlar. Yumurtaların rengi ne çıkacak bilmiyoruz. Arkadaşın gönderdiği renk krem renk, rengiydi. Biz şöyle e, elleme Berat, girsinler, sorun bir şey değişmez. Ee, şöyle bir kümesimizde bir içerilere doğru ziyaret edelim dedik.
Ben süper.
Yemi sen mi döktün lan? Niye döktün oğlum lan yemi? Evet sevgili dostlar, ne kadar elimden geldiği kadar çekiyorum. Bu İsveç'in önünü de açalım dedik Berat'a.
Ben süper bana ver.
Ee, şu Berat yumurtaları al oğlum.
Tamam.
Al bakalım. Bismillah. Bir yumurta daha var. Bunu da al. İçeriye horoz kalan. Evet, bunlar burada <laughs> yem yemeye geldiler benim yanıma. Bu İsveç'i de açayım da bu İsveç de çıksın bugün. O da dolansın dışarıda arkadaşlar. Hava rüzgarlı olduğu için bunu da koyacağım biraz. Çok rüzgarlı değil ama. Evet, kümesleri dün Berat Furkan temizlemiş arkadaşlar. O kadar kirlilik yok. İlaçlama da yapmış, yaptım ben en son çıkarken. Evet, bu İsveç'imize bir tavuk arıyoruz arkadaşlar. Güzel bir tavuk arıyoruz. Bu tavuğu kim nereden bulacağız bilemiyoruz. İzleyen videolar arkadaşlardan varsa, yani bize yakınsa, yukarı Dudullu'ya yakınsa alabiliriz. Gidip görüşebiliriz. Beş parmak bunlar. Beş tırnak diyorlar. Beş parmak diyorlar. Güzel hayvanlar. Gördüğünüz gibi bunun eşini başka bir arkadaşımıza teslim etmiştik. Beyazla birlikte, evet. Evet arkadaşlar, durum bu. Bunun durum bu, böyle dedim buraya. Bunları da böyle burada yesinler etsinler. İki tane fare tuzağımız var burada, görüyorsunuz. Yumurtalıklar boş. Evet, kümesimizin içinden bu kadar arkadaşlar. Ee, dün burada, burada bu bizim e, Denizli büyük horozumuzun durduğu yeri de burası. Burayı da bir temizlik yaptık. İlaçlama yaptık. Bütünüyle temizlik. Kolluklarımızda bir şey yok. Kolluklarımızda ilaçlamalarını yaptık. Bugün hava rüzgarlı olduğu için akşam üzeri e, bir ilaçlama yapacağım. Rüzgardan dolayı arkadaşlar denemeyin. Rüzgarlı havalarda ilaçlama yapmayın. Dün hava güzeldi. Dün yaptık biz bu şeyleri, temizledik. Eee yaptığımız için herhangi bir sorun yok. Hava güzel. Evet, bu üç yumurtamızı da buraya bırakalım. Burada dursun şöyle. Buraya koyalım bunun içine. Aşağıdan.
Ya bunları da yumurtayı buraya koyalım. Dursun burada. Evet arkadaşlar. Bu ikisi Denizli'nin arkadaşlar. Birisi de siyah Ataks var burada. Onun yumurtası. Yani yumurtaların renginden bütün e, bu değneği içeri bırak oğlum. Yumurtaların renginden bütün hayvanların hangisinin yumurta hangisine ait olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Kısaca değinelim. Bugün kısa kısaca neye değiniyoruz Berat? Ne diyoruz?
Kanatlı hayvanı
Kanatlı hayvanları seviniz ve onlarla birlikte yaşamaya çalışınız diyoruz değil mi?
sevmek. Ve evet.
Kanatlı hayvanların neresini seviyorsun Berat? Sen böyle bir, bir cümle oluştur bize.
Ee, ya, yaşamanı seviyorum.
Yaşam tarzlarını diyorsun.
Aha.
Başka?
Ee, yumurtalarını seviyorum.
Yumurtaları da taze oluyor.
Aha.
Evet. Etleri nasıl oluyor bunların? Yediğinin
Etleri de güzel oluyor.
güzel oluyor değil mi?
Ha.
Evet Berat Bey, sizi şöyle güneşe karşı alalım bir. Şöyle bir kanalımıza ne diyorsun el sallayaraktan?
Ee, abone olmayı ve like atmayı, yorumlara da e, yorum yazmayı unutmayın.
Evet, yorum yazmayı unutmayın diyoruz. Berat Furkan'la böyle kümesimizin kapısından elveda diyoruz arkadaşlar şimdilik. Tekrar görüşmek dileğiyle huzurlarınızdan hoşça kalın diyorum.